Kardeşlerim, Allah ihlas ve takva sahibi insanların hatırına bizi affetsin inşallah. Her şeyimiz gösteriş ve riyayla doldu biliyor musunuz? Karı kocaya riya yapar mı ya? Karı kocaya birbirine riya yapıyor insanlar. İnsan anasına babasına riya gösteriş yapar mı? Anasına babasına gösteriş yapıyor insanlar. Biri varsa anasının elinden tutuyor, öpüyor, kaynanasına sarılıyor. Biri görmeyince yılan gibi diliyle sokuyor anasını. Gelinine zehir zindan ediyor dünyayı. Gösteriş Müslüman olmuşuz yalan dünyada. Solcu sağcıya, sağcı solcuya hayatı zehir etmek için yarışıyor. Nasıl ezdik diyor. Nasıl yapıştırdık diyor. Bunun için gelmedik ki biz. Alevi Sünni'yi, Sünni Alevi'yi ezmeye çalışıyor. Kürt Türk'ü, Türk Kürt'e dil lafıyla sokmaya çalışıyor, laf sokmaya. Ey kardeşler, ey Müslümanlar, vallahi dünya buna değmeyecek. Bu dünya buna değmeyecek. O cenazede de söyledim. Peygamber Efendimizin mübarek sözlerinden diyor ki, yeryüzünde öyle insanlar vardır. Öyle insanlar vardır, siz onları adam yerine koymazsınız. Onlar Allah katında çok kıymetlidir, çok tanınırlar, çok şöhretlidir. Ama yeryüzünde öyle insanlar vardır, siz onları çok översiniz, çok seversiniz, şöhret sahibidir, amel sahibidir, çok makam sahibidir. Herkes onları görünce ayağa kalkar, hürmet eder ama onlar Allah katında beş para etmez. Allah katında kıymetli insanlar vardır. Dünyada adam zannetmezsiniz. Dünyada nice adam zannettikleriniz de Allah katında adam değildir.